Merhaba canlarım, merhaba güzellerim. Günde iki video, hatta bazen üç video çekeceğim demiştim. İkinci videoyu akşam ana haber bültenini dinledikten sonra çekmeyi planladım. Hayır, haber vermek amacıyla değil. Zaten hepiniz haberleri bir yerlerde bulup mutlaka izliyorsunuz. Yani aynı haberi benden dinleyici haberin değişecek hali yok. Ben genelde zaten o haberleri sizlerle paylaşıyorsam da sizlerle yorumunu da paylaşıyorum. Ancak her zaman söyledim, söylemeyi sürdüreceğim. Ben sizlere kendi düşüncelerimi anlatıyorum. Bunlar bana ait düşünceler. Siz benim gibi düşünmek zorunda da değilsiniz. Düşünmenizi istemiyorum da, ama benim gibi düşünürseniz, benim düşüncelerimi doğru bulursanız da kendimi çok mutlu hissederim. Ha, demek ki hizmet edebiliyorum derim. Ama temel amacım kendi düşüncelerimi sizlere aktarmak ve sizleri düşünmeye sevk etmek, sorgulamaya sevk etmek. Şimdi canlarım, ülkemizin içinde bulunduğu durum, bu Bolu Kartalkaya yangın faciasına artık girmek, dönmek istemiyorum. Çünkü çok acı çektik, çok acı çekiyoruz. Kim haklı, kim haksız? Bundan sonrası benim değil, yargının kararı. Bilirkişi raporunun yeniden düzenlenmesi için bilirkişiye rapor baskı yapılması. Bu eğer varsa siyasi iradenin ne kadar şirazeden çıktığının kanıtı. Demokrasiden ve hukuktan ne kadar uzaklaştığının kanıtı. Umarım bu konuda da ana muhalefet partisi ve diğer muhalefet partileri doğru yolu bulacaklardır. Bugün bir de bildiğimiz kadarıyla Uğur Mumcu'nun öldürüldüğü, Gaffar Okkan'ın öldürüldüğü, İsmail Cem'in kendi eceliyle öldüğü ki çok değerli bir gazeteci, çok değerli bir devlet insanı, çok değerli bir politikacı, bakandı. Hepsinin öbür taraftaki mekanları cennet olsun. Şırıl şırıl sular, yemyeşil ovalar olsun. Canlarım, Türkiye'nin siyasi ve iktisadi geleceği ne olacak? Gerçekçi olmak durumundayız. Yalan yapmamalıyız. Ne olduğundan kötü göstermeliyiz, ne olduğundan iyi göstermeliyiz. Neyse onu anlatmalıyız. Türkiye'nin ekonomik durumu yirmi dört Ocak kararlarından sonraki durumla birebir aynıdır. Yani on iki Eylül bin dokuz yüz seksen darbesine giden yılların neredeyse aynısıdır. Hatta bugün o günlerden çok daha kötüdür. Başka beş Nisan bin dokuz yüz doksan dört kararlarından sonraki durumun çok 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 daha kötüsüdür.
on üç Mart ya da on dört Nisan olabilir. iki bin bir senesinde Kemal Derviş'in uygulamaya başladığı, yine aynı Mehmet Şimşek'in uyguladığı politikaların aynısı, aynısı birebir kopyası olan o günlerden çok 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 daha kötü durumdayız. Ve tabii ki Mehmet Şimşek siyasi ve devlet hayatının en büyük yanlışını iki bin yirmi üç yılında bakanlığa getirildikten sonra bir sene bekleyerek yaptı. Tam bir seneyi çöpe attı Mehmet Şimşek. Yoksa Mehmet Şimşek iki bin yirmi dört senesi yerel seçimlerinden sonra başlattı, uygulamaya başladığı politikaları iki bin yirmi üç senesi Haziran'ından itibaren uygulasaydı bugün çok büyük ihtimalle aynı şartlar oluştuğu için yıllık enflasyon oranımız yüzde otuzların oldukça altındaydı. Belki yüzde yirminin biraz üzerinde olacaktı. Bakınız, bu çok önemli rakamlardır bu söylediklerim. Yani mevcut enflasyonun yüzde yirmi dört altında rakamlardır. Ya. Peki bundan sonra ne olacak? Türkiye'nin hataları, Türkiye'nin bekleyen tehlikeler neler canlarım? Dilim döndüğü kadar, bilgim yettiği kadar sizinle paylaşmaya çalışayım. Evet, Türkiye hem siyasi hem iktisadi tehlikelerle karşı karşıya. Bu iki alan birbirine derin bağlarla bağlıdır. Biri diğerini, diğeri ötekini kesinlikle etkiler. Ekonominiz iyiyse uluslararası siyaset sahnesinde, arenasında saygınlığınız daha yüksektir. Ekonominiz kötü ise siyaset sahnesindeki yeriniz de kötüdür. Uluslararası siyaset sahnesinde saygın bir ülke ise iseniz, hükümetinize, ülkenizi yöneten politikacılara, yargıya güven var ise inanın ekonominizin kötü olma ihtimali neredeyse hiç yoktur. Ama eğer uluslararası ilişkilerde sizin hükümetinize güven yoksa, ülkenizin cumhurbaşkanını, başbakanını ya da bakanlarını kimse ciddiye almıyor ise, onlara güvenmiyor ise ekonominiz berbattır. Berbat olmaya devam edecektir. Mesela Türkiye hala çok yüksek enflasyon yaşayan ülkelerden biridir. Çok yüksek. Yüzde kırk dördün üzerinde, yüzde kırk beş enflasyon var Türkiye'de. Bu acayip kabul edilebilir bir enflasyon oranı değildir. Bu enflasyon oranıyla mücadele ederseniz ekonominizi durdurmak zorundasınız. İşte şu anda yapılan o. Ekonomi durdu. Gazetelerde her gün iflas ve konkordato haberleri, hem de büyük büyük devasa şirketler iflas ediyor. Devasa şirketler konkordato talebinde bulunuyor.
Haliyle böyle bizim gibi yüksek enflasyon yaşayan ülkelerde fakir daha fakir olurken zengin daha da zenginler. Neden? Çünkü yüksek faiz politikası uygulanıyordur. Yüksek faiz politikası ise nakit gelirleri olanların servetini arttırırken nakit parayı bırakın geçinmeye, geçinecek kadar çocuklarının eğitimini sağlayacak kadar bile parası olmayanların servetini, varlığını iyice aşağı çeker. Hayat pahalılığı dayanılmaz hale gelir. Keza Türkiye'nin en büyük sorunlarından biri borçlarının yüksekliği değil. Çok yüksek faizle borçlanmaktır. Artı çok yüksek faizle borçlandığı halde ve bir zamanlar e, iyi kötü kredisi de olduğu için yeni borçlarla eski borçlara takla attırabildiği için iyi kötü giden ekonomi bu dönemde çok büyük ihtimalle tıkanacaktır. Neden? Çünkü hem yüksek faiz ödeyeceğiz dış borçlanma için, hem dış borçları ödeyebileceğimiz kaynağımız yok. Yani hala çok yüksek cari açık veriyoruz canlarım. Bu ise ödemeler dengesinde bir an için ha diye bir sıkıntıya sebep olabilir. İnşallah tabii ki devlet olarak ki zannetmiyorum olmayacak inşallah. Olmamasını temenni ediyoruz. Temerrüde düşmeyiz. Yani bankadan kredi aldınız, geldi günü ödeyemediniz. İkinci günü taksit ödeyemediniz falan. Türkiye umarım, umarım öyle bir duruma düşmez. Yani borçlarını vadesi geldiğinde ödeyemez duruma düşmez. Düşme tehlikesi var mı? Var. Çünkü yeni borç bulursanız eski borcunuzu ödeyebileceksiniz. Kaynak yok. Para gelmiyor. Hiçbir yerden para gelmiyor. Hiç kimse size anında yüz milyar dolar, iki yüz milyar dolar demiyor. Efendim iktidara yakın gazeteler yazıyor Araplardan şöyle. Ya bırakın geçin. Bunlar hepsi palavra. Yok öyle bir şey. Hiçbir yerden bir kuruş para geleceği yok. E ama Suriye'de inşaat yapacakmışız. Ya durun hele ya, durun hele ya. Suriye daha donunu toplayamıyor. <laughs> Ne parası Allah aşkına ya. Bekleyin. Bekleyin. O zaman çok büyük ihtimalle Türkiye yeni bir hükümet tarafından yönetilecek canlarım. O günler geldiğinde. Haliyle içinde bulunduğumuz bu durum ulusal ekonomimizi daha kırılgan hale getiriyor. İşsizlik hala çok yüksek seviyelerde. Yüzde üç işsizlik kabul edilebilir bir seviyedir. Yüzde üç. Bizde resmi TÜİK açıklamalarına göre bile yüzde dokuzun üzerinde gayri resmi. Ne ben söyleyeyim ne siz sorun, yüreğiniz yanmasın. Dış ticarette ithalata bağlılık hala devam ediyor. Haliyle ithalatımız ihracatımızdan bayağı bir fazla olduğu için Aradaki farkı yeniden ve çok yüksek faizlerle, tefeci faizleriyle borçlanarak kapatabiliyoruz. Bunu da devlet yapmıyor. Kim yapıyor? Özel sektör yapıyor. Yarın bir gün bu işler bu kadar durdu. Özel sektör para kazanamadı. Döviz ihtiyacını karşılayamadı. Fabrikalar kapanmaya başladı. Özel sektörümüz en geç iki ay içinde, üç ay içinde bilemediniz, finansman şirketlerinin yabancı, yani bizim iş adamlarımıza bankalar aracılığıyla para veren, borç veren şirketlerin hisse senetlerine sahip olduğu birer kurum haline gelirler. Yani bizden çıkarlar. Bizim olsun ama özel sektörün olsun, ama bizim olsun. Efendim o zaman bizim olmayacak mı? Tabii ki o zaman da bizim olacak. Elbette o zaman da bizim olacak. Ama yeni sahibinin o fabrika üzerinde nasıl bir tasarrufta bulunabileceğini bilir misiniz? Seka fabrikasını Tayyip Erdoğan'ın en yakın dostlarından bir gazete patronu sattılar değil mi? Bir gazetenin patronuna sattılar. Adam kağıt mı üretti? Hayır. Orayı arsa olarak parselledi, imar durumu çıkarttı. Verdiği paranın belki yirmi beş otuz katını elde etti. Belki kırk katını. Sonra Türkiye'de gazete çıkarmak çok pahalı hale geldi. Neden? E gazete kağıdı üretmiyoruz. Gazete kağıdını ithal ediyoruz. Ona da sürekli vergilerle, yani döviz fiyatları artmasa bile, kur Türk parası karşısında yabancı döviz değer kazanmasa bile vergi koyup gazete kağıdı almamızın önüne geçiyorlar. Sadece bizim değil, hepimizin. Ama tabii ki iktidara yakın olanlar buradan kolayca sıyrılabiliyorlar canlarım. Mesela hukukun üstünlüğü, şeffaflık, öngörülebilirlik, bunların hiçbirisi yok. Bitti bunlar. Türkiye Cumhuriyeti Devleti uluslararası arenada şeffaf bir ülke değil. Hukukun üstünlüğünden uzaklaşmış, kuvvetler ayrılığı ilkesini uygulamıyor. Yargı bağımlı. Hem de tek kişinin iki dudağı arasında. Ben demiyorum. Yabancı uzmanlar söylüyor. Yabancı finans şirketleri açıklamalar yapıyorlar değil mi? E bunlar yalanlarsalar bizimkiler yalanlasınlar ama bu haberleri Avrupa'da, dünyadaki bütün gelişmiş ülkelerdeki finans çevreleri öğreniyor. Türkiye'de yargının bir kişinin iki dudağı arasında olduğunu dünyada bilmeyen ekonomi çevresi yok. Haliyle yabancı yatırımcıların güveni çok zedelendi. Türkiye'ye sabit yatırım yapmaya gelmiyorlar. Gelenler de yüksek faiz olduğu için ve kur baskılandığı için carry trading yapıyorlar. Yani faiz farkından çok büyük paralar götürüyorlar. Dünyanın hiçbir ülkesinde dolara yılda yüzde kırka yakın faiz veren bir ülke yoktur. Biz veriyoruz. Neden? E dolar artmıyor ki. Dolar hemen hemen sürekli yerinde kalıyor. Ama yurt Türkiye'ye dövizini getirip bozduran, bozdurduğu parayı bir kamu bankasına ya da özel bankaya yatıran, Yıllık yüzde elli, en az yüzde elli faiz alıyor. Sonra da bir senenin sonunda elde ettiği o yüzde elli fazla ile dolar kuru, döviz kurları artmadığı için yüz bin dolarla geldiyse giderken yüz otuz bin, yüz kırk bin dolarla gidiyor. Yüzde kırk faiz almış oluyor yani. Değil mi? Bunları hükümet yönetenler bilmiyor mu? Biliyorlar. E niye çözüm almıyor, tedbir almıyorlar? Ya tedbir alsınlar da iyice yere çakılsınlar. Bugünkü mevcut yüzde yirmi dörtlük, yüzde yirmi beşlik oylarını da kaybetsinler. O yapmazlar onu. Siyasetçi kendi geleceğini düşünür. Devletin geleceğini düşünmez. Bütün hepsi için geçerli bu. Ve tabii ülkemizde siyasi kutuplaşma, toplumsal gerginlik had safhada. Bu da hem toplumun moralini bozuyor, hem de yerli ve milli iş insanlarının da moralini bozuyor. Halkın genelinin moralini bozuyor. O nedenle trafik kanunu çıkarmaya çalışıyorlar. Kavga etmek amacıyla taksisinden, otomobilinden, minibüsünden, otobüsünden inen şoförün ehliyeti alınacak ve bir daha hiç ehliyet verilmeyecek. Tamam, güzel, iyi fikir, doğru, doğru, hayır demiyorum. İyi de o insanları bu hale getiren ne? Hükümet. Neden? Her taraf kavga, her taraf gerginlik. Sadece hükümet değil, hükümete hükümet gibi cevap veren muhalefet de sorumlu. Eğer muhalefet hükümetin yaptığı bu kabalığı, bu nobranlığı, bu hukuk, hukuk tanımazlığı uygun üsluplarla anlatsa, bağırmadan, çağırmadan, kimseye hakaret etmeden anlatsa, vatandaş da diyecek ki, baktın deli, savul geri, kabul ama bunlara karşı da geri savrulmak, memleketi bunlara teslim etmek demektir. Arkadaşlar gelin el ele verelim, yanımıza bir toplu iğne bile almadan sokaklara düşelim diyeceklerdir. Bunun için de herhangi bir e, muhalefet partisini beklemelerine gerek yoktur canlarım. Hasılı bu saydıklarım hukukun üstünlüğü ilkesinden uzaklaşma, yargının bağımlı olması, kuvvetler ayrılığı ilkesinin uygulanmaması uluslararası ilişkilerde de çok büyük sorunlar yaratıyor. Türkiye bir sorunlar yumağı içinde. Bocalıyoruz. Hep beraber bocalıyoruz. Basın özgür değil. İnsanlarımız ve basının, gazetecilerimizin, yazarlarımızın düşündüklerini ifade etme özgürlüğü yok. Eleştiriyorsunuz, eleştirinizin içinde bir tek hakaret kelimesi cümlesi olmadığı halde hakaret etti deyip sizi savcılıklara şikayet ettiriyorlar. Ettiriyorlar. Başka? Eleştirdiniz, hiçbir şey yok. Bu sefer de halkı kin ve nefret duygusuyla birbirine düşürmek amacıyla söylenmiş bir cümle bulmaya çalışıyorlar içinde. Ya evet, Stalin'in polisin bir numaralı müdürü Beria. Beria. O derdi ki siz bana suçluyu getirin, ben onun için suç bulurum derdi. Evet. Sonra Kruşçev Stalin'den sonra iktidara gelince ilk yaptığı işte o Beria'yı zindanlarda çürütmek oldu. Yani Kruşçev öyledir böyledir ama Stalin'e göre ve Beria'ya göre çok daha vicdan sahibi bir komünistti.
Canlarım, ekonomik krizler toplumsal sorunları, toplumsal gerginlikleri artırır. Halkın morali neredeyse sıfırlanır. Hiç kimsenin yüzü gülmez. Arabalar birbirleriyle yollarda adeta arenadaki gladyatörler gibi çarpışırlar. Bilerek yaparlar. Birbirlerine zarar vermek için yaparlar. Sonra da arabalarından inip birbirlerinin üzerine yürürler, yumruklaşırlar. Herkes mi? E tabii ki herkes değil canım. Zaten herkes olsa kesinlikle Türkiye'de herhalde bu kadarcık bile olsa demokrasi ve huzur kalmaz. Devlet güçleri tamamen her şeye el koyarlar. Demokrasiyi ve hukuku da rafa kaldırıp atarlar. Çözüm. Çözüm, ekonomiyi düzeltmenin çözümü öncelikle yapısal reformları artık gerçekleştirmektir. Yani ben bu yapısal reformları Turgut Özal'ın ilk başbakan olduğu bin dokuz yüz doksan dört senesinden beri duyuyorum. Turgut Bey gerçekleştiremedi. Çok istedi, olmadı. Süleyman Demirel yapamadı. Mesut Yılmaz yapamadı. Tansu Çiller yapamadı. Erbakan zaten bir sene kaldı, yapamadı. Bülent Ecevit geldi, yapamadı. Recep Tayyip Erdoğan yapmak istemiyor. Neden? Yapısal reformları yaparsa Recep Tayyip Erdoğan bu kadar kolay yargıya müdahale edemez. Maliyeye müdahale edemez. Merkez Bankası'na müdahale edemez. İhaleleri istediği gibi istediği kişiye veremez. Onun için yapısal reformları bu kadar